Bugün konumuz gelincik çiçeği yapımı. Gelincik çiçek herhangi projeniz için çok güzel bir çiçektir. Papatya ile birlikte, gül birlikte güzel bir vazo oluşturabilirsiniz. Onu yapımı hemen göstermeye başlayalım. Gelincik çiçeği dört yapraklı bir çiçektir. Onun için biz dört parça sanat kiliden alıyoruz. Neredeyse aynı boyut olacak. Evet, dört aynı boyut ile ayarladık. İlk önce bir küçük top yapıyoruz. Sonra bu topu bir damla ya da uzun damla ya da kolye şekil vereceksiniz ve bir parmağı ile üstüne basacaksınız. Kenarları ne kadar ince olursa o kadar çiçeğiniz gerçek durur. Bu iki boyutlu halinde götürdük. Sonra ben bu alet kullanıyorum ama herhangi fırça da kullanabilirsiniz. Şu parçaya da işiniz yarar. Onu sadece kenardan basıyorum ve çeviriyorum sağ sol. Bizim hem dalga motif veriyor gördüğünüz gibi, hem kenar daha inceletiyor. Ondan sonra bizim bir tane yaprağımız oldu. Şimdi ben bu yaprak yuvarlak istiyorum. Biraz çiçek kapalı olsun. Onun için ortaya bir parmak ile iyice basıyorum ve hafifçe kapatıyorum. Bir kaşık şekil oldu. Tüm yaprakları aynı şekilde yapıyoruz.
Şimdi bir yeşil tomurcuk yapacağız. Etrafında siyah kil keserek siyah tomurcuklara ekleneceğiz. Onun için bir yeşil renk aldık. Bizim orijinal yeşil çok canlıdır. O yüzden çiçek bu kadar canlı yeşil biz kullanmıyoruz. Bu yeşil biraz renk kırılmak istiyorum ben. Onun için çok küçük bir parça sarı ekleneceğim. Ve tekrar karıştıracağım. Birazcık daha fazla. Şimdi güzel doğal yeşilimiz, pastel yeşilimiz çıkıyor. Gördüğünüz gibi artık canlı değil. Biraz renk açmak istiyorum. Yeşil açmak için ya da beyaz kullanabilirsiniz. Ben sarı tavsiye ediyorum. Daha güzel renk çıkıyor. Gördüğünüz gibi buna çok yakın bir renk oldu. Hafif birazcık daha açık. Bizim tomurcuk için yeterli olacak. Tekrar bir top ilk baştan. Sonra bizim top damla şekil veriyoruz. Ama böyle birazcık, nasıl anlatayım, şişko bir damla oldu. Bizim tomurcuk olacak. Orta için bıçakla basıp çizgi çizgi yapıyoruz. Bizim ortamız oldu. Ve siyah tomurcuk yapalım. Biraz daha fazla alalım. Uzun bir çizgi yapıyoruz. Bir parmak ile üzerine basıyoruz. Ne kadar ince yaparsanız o kadar güzel olur.
Makas ile keseceğiz. Makas bize böyle sivri uç kısım lazım. Bu şekilde daha rahat çalışabilirsiniz. Sonu kadar değil, 2 milim kalsın. Sonu kadar kesiyorum. Bizim tomurcuklarımız. Şimdi orta aldım ve çevirerek yapıştırıyorum. Bizim ortamız. Gelincin orta oldu. Yaprakları bir tane yapıştırdık. İkinci tam karşı, üçüncü arada ve dördüncü karşı. Bizim gelincik çiçeğimiz oldu. Fazlası kil aldık. Bize ihtiyacımız yok. Biraz şekil düz verdik. Bizim gelinciğimiz çiçek hazır. Şu şekilde bırakıyoruz. 10 saat kuruyor. Bugün akşam yaptık. Yarın sabah hazır olacak. Sonra kuruduktan sonra güzel bir proje yapabilirsiniz. Şu vazo gibi. Ben onu yanında alacağım. Burası, ben onu çıkartayım, göstereceğim neler olacak. Altta bir strafor kullandım ben. Straforu ihtiyacımız olan boyut göre kestik. Yeşil kili ile, yeşil sanat kili ile iyice kaplandım. Çiçeklerimiz kuruduktan sonra onu yapmak lazım. Ben hemen de gösterebilirim ama siz sonra yaparsınız. Çünkü şekil bozulabilir, şu anda yumuşak. Ben çiçek teli kullanıyorum.
Tel kestiniz. Birazcık büyük oldu. Daha alalım. Ve çiçek altı geçiriyorsunuz. İçeri iyice biraz yuvarlayıp giriyorsunuz bu şekilde. Sonra çiçek bandı ile bu bant şu anda yapışkan değil ama uzattıkça yapışkan oluyor. Bunu çiçekçiler kullanıyorlar. Ama kırtasiyeci de artık satmaya başladı. Bunu her yerde artık bulabilirsiniz. Çok hesaplı bir malzeme ama çiçek sanatı için çok kullanışlı. Biz sadece kapatıyoruz bütün tel gözükmesin diye. Ve bizim strafora direkt geçiriyoruz. Şu kadar. Bir güzel vazo aldınız. Böyle güzel dekor amaçlı vazo evinizde hazır olur.